Gaziantep'te yaşayan 78 yaşındaki Cemil Culfa, şehrin kalabalığı arasında adeta zamanı direnen bir zanaatkar olarak dikkat çekiyor. Bıçakçılık mesleğini yarım asrı aşkın süredir aynı dükkanda sürdüren Culfa, sadece 6 metrekarelik küçük bir dükkanda yıllara meydan okuyor.
17 yaşında Kahramanmaraş'tan Gaziantep'e geldim. 50 sene mesleği yapıyorum. Vallahi Allah'a şükür işte iyi kötü uğraşıyor yani.
Peki işler nasıl?
Vallahi normal. İyice kötü işte bir ekmek yiyik. Normal oldu ya, fazla işte olmadı. Eski bıçak bile elime geldi.
Hı hı.
Yeni bıçak fazla da gitmedi yani. Bıçak satın da çoğaldı. Şiş var, ızgara var. Evet, bunlar var.
Hı hı.
Bıçak bileme işine genç yaşlarda çırak olarak başlayan Culfa, zamanla mesleğin inceliklerini öğrenerek kendi işini kurdu.
Vallahi Maraş'ta Ökeş dayım bıçakçıydı. Bıçakçı çalıştım Maraş'ta. Ondan öğrendim. 17 yaşında. Oradan buraya geldik. Antep'e geldik. Gaziantep'e geldik. Kahramanmaraş'tan Gaziantep'e geldik 17 yaşında. İşte 17 yaşından 50 sene ben mesleği yapayım Antep'te, Gaziantep'te.
Bugün hala sabahın erken saatlerinde iş yerinin kapılarını açıyor, el emeğiyle bıçakları eski keskinliğine kavuşturuyor.